Şöyle bir düşünün, herhangi bir pet shop'ta görebileceğiniz o minicik çizgili balık var ya, işte o balık insan sağlığının en büyük sırlarından bazılarını çözmemize yardım ediyor olabilir mi? Gelin bu işin derinine inelim. Yok, şaka yapmıyorum, doğru duydunuz. Zebra balığı diyoruz biz ona. Bu küçücük canlının öyle inanılmaz bir yeteneği var ki kendi kalp hücrelerini yenileyebiliyor. İşte tam da bu yüzden bilim dünyasında gerçek bir süper kahraman o. Peki ama nasıl oldu da bu mütevazı balık, hani bildiğimiz akvaryum süsü birdenbire bilimin en ön saflarında savaşan bir süper kahramana dönüştü? İşte bu yolculuk gerçekten çok ilginç. Gelin beraber bakalım. Hikaye bundan yaklaşık altmış yıl önce başlıyor. George Streisinger adında bir bilim insanı bu balığı görüyor ve bir dakika ya deyip akvaryumdan alıp laboratuvara götürüyor. İşte o gün her şey değişiyor. Bugün geldiğimiz noktadaysa zebra balığı dünya çapında binlerce laboratuvarda biyolojik araştırmaların adeta demirbaşı, yani inanılmaz bir kariyer sıçraması değil mi? Peki, bu balığı bu kadar özel, bu kadar süper kahraman yapan şey ne tam olarak? Tamam, kalbini yenilemesi zaten akıl almaz bir olay. Ama dahası var, yavruyken vücutları tamamen şeffaf. Bu ne demek biliyor musunuz? Bilim insanları sanki bir pencereden bakar gibi hücrelerin hareketini, organların gelişimini canlı canlı izleyebiliyor. Yani biyolojinin en gizli anlarına tanıklık etmek gibi bir şey bu. Muazzam! İşte bu noktada çok önemli bir soru çıkıyor karşımıza. Madem bu balık bizim için bu kadar değerli, madem bilimsel ilerlememiz ona bu kadar bağlı, peki biz ona laboratuvarda hak ettiği hayatı sunuyor muyuz? Yani onların refahını ve bu durumun yaptığımız araştırmaların kalitesini nasıl etkilediğini yeterince sorguluyor muyuz? Bu sorunun cevabını bulmak için önce işin kaynağına inmemiz lazım. Zebra balığının aslında ait olduğu yere, yani vahşi doğaya bir bakalım. Aradaki fark gerçekten de geceyle gündüz gibi. Düşünsenize, bir yanda Kuzey Hindistan'ın sığ nehir kenarları, çamurlu, çakıllı, sürekli değişen, keşfedilecek bir sürü şeyle dolu canlı bir dünya. Diğer yanda ise dört duvarı cam, çıplak, steril bir tank. Bütün o zenginlik gitmiş, yerine tek düze, sıkıcı bir boşluk gelmiş. Şimdi madalyonun öbür yüzünü çevirelim ve laboratuvardaki yaşama biraz daha yakından bakalım. Doğada yüzlerce hatta binlerce balıktan oluşan devasa sürüler halinde yaşıyorlar. Tam bir sosyal hayat yani. Laboratuvarda ise küçücük, durağan gruplar halindeler. Hatta bazen deneyler için tamamen tek başlarına bırakılıyorlar. Şimdi siz düşünün, bu kadar sosyal bir canlı için bu ne demek olabilir? Bir de beslenme meselesi var. Doğada hayatları avlanmakla, yiyecek aramakla geçiyor. Sürekli bir hareket, sürekli bir meşguliyet var. Peki laboratuvarda yemleri her gün tık diye önlerine düşüyor. Pasif bir bekleyiş. E hal böyle olunca ne oluyor? Daha kilolu, daha hareketsiz balıklar ortaya çıkıyor. Bu sadece fiziksel bir değişim değil, davranışlarını da kökünden etkileyen bir durum. Peki tüm bu farklar, vahşi doğayla laboratuvar arasındaki bu uçurum neye yol açıyor?
İşte bu basitlik dediğimiz şey aslında balıklar için görünmez ama çok ciddi bir stres kaynağı. Hatta bir tehdit. Bu tehdidin boyutunu daha iyi anlamanız için size şimdi sadece tek bir sayı vereceğim. yüz kırk altı desibel, evet yüz kırk altı. Bu sayı ne biliyor musunuz? Bazı balık tesislerindeki su pompalarının, filtrelerin suyun içinde yarattığı gürültü seviyesi. Bu, balıklar için yedi yirmi dört devam eden, işitmelerine zarar verebilecek korkunç bir gürültü demek. Adeta sürekli bir duyusal saldırı altındalar. Ve bu durumun yarattığı stres sadece o canlılar için kötü bir şey değil, hayır, aynı zamanda bilimin kendisi için de çok büyük bir tehlike. İşte kilit nokta tam olarak burası. Bu mesele sadece hayvanları sevelim, koruyalım meselesi değil. Bu doğrudan bilimin güvenilirliği meselesi. Neden mi? Çünkü sürekli stres altındaki bir balığın bütün biyolojisi değişir. Hormonları, bağışıklık sistemi, hatta genlerinin çalışma şekli bile her şey alt üst olur. E şimdi böyle bir hayvandan aldığınız veri sağlıklı bir canlının verisi olur mu? Olmaz. Laboratuvar koşullarının yarattığı yapay, yanıltıcı bir sonuç olur. Bu da o kadar emeği, o kadar yatırımı çöpe atmak demek. Neyse ki bilim insanları bu sorunun gayet farkında ve kolları sıvamış durumdalar. Çözüm ne mi? Vahşi doğayı içeri taşımak. Yani doğadan öğrendiklerini laboratuvarları daha iyi bir yer haline getirmek için kullanıyorlar. Ve en güzel tarafı ne biliyor musunuz? Bazen çok küçük dokunuşlar bile devasa farklar yaratabiliyor. Mesela ne yapmışlar? Vahşi doğadaki balıkların davranışlarını incelemişler ve görmüşler ki tankın zeminine çakıl taşı deseni koymak bile balıkları rahatlatıyor. Ya da aralarına saklanabilecekleri birkaç yüzen bitki eklemek agresif davranışları azaltıyor. Hatta çok daha ilginç bir şey keşfetmişler. Balıklar hastalandıklarında tıpkı bizim gibi ateşlenmek için tankın daha sıcak bölgelerine gidiyorlar. İnanılmaz değil mi? Bütün bu bulgular aslında hem araştırmanın hem de hayvan bakımının geleceği için yepyeni bir kapı aralıyor. Yani geleceğin laboratuvar tasarımı artık şöyle bir felsefeye dayanıyor: tek tip sıkıcı ortamlar yaratmak yerine hayvanlara seçenekler sunalım. Bırakalım kendi istedikleri sıcaklığı, ışığı, ortamı kendileri seçsinler. Yani bir nevi kontrolü onlara vererek onların daha doğal davranmasını sağlayalım. Bu gerçekten devrimsel bir yaklaşım. Sonuç olarak zebra balığının bu hikayesi aslında bize bir balıktan çok daha fazlasını anlatıyor. Laboratuvardaki en küçük, en basit sandığımız canlıya bile kulak verdiğimizde hem çok daha güvenilir bilim yapabileceğimizi hem de daha iyi insanlar olabileceğimizi gösteriyor. Kim bilir, belki de bir sonraki büyük keşif mikroskopun merceğinde değil, doğanın ta kendisinde, ona biraz daha dikkatli baktığımızda bizi bekliyordur. Ne dersiniz?